You're my dream, and I just want it.
Hepinize arkadaşlar, ben Ömer, sizlerle birlikte yeni seriye başlıyoruz. Serimizin Happy Wheels arkadaşlar. Şimdi uzatmadan bir videomuza geçelim. Bronze level diyor. Şimdi buradan ne oynayalım? Bu arada yeniyim, kötü oynarsam kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi şurada Aa, Google değişik. Şuradan şunu seçelim. Burada ne var? Aa abi çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Güzel tasarlamış ama oyun yok işte burada. Şurada Happy Wheels yazmış. Bakalım. Şurada gidelim. Ya abi düz yol bu. Abi düz yolda da düşmeyi başardım ya. Aa, amca hebele höbele yapıyor. Abi tamam, sakin. Değişikmiş, ben beğenmedim yani. Şimdi şurada Google Garrison diyor. Bir bakalım. Abi. Aa, güzel olmuş gibi. Abi uğraşmış ama. Abi gitti. Bacak gitti. Kol gitti. Hayır. Abi gitti. Aa, değişik olmuş. Değişik olmuş. Aa, Bottle Flip. Bu amcayla Bottle Flip yapalım. Aa, ama bunda olmaz bak. Ha, Bottle Flip filmi diyor. Ha yok. Aa, Bottle Flip. Abi ters dönüyordu. Hadi. Abi hadi fırlatamıyorum ben. Abi çok kötü yaptık ya. O zaten next level atamam da. Şu oraya bir atmayı deneyeceğim.
Abi bunu nasıl atıyorlar? Ben atamıyorum. Bari birisini durduralım ya. Abi durdu. Aa, o da durdu. Hadi deyim. Abi olmadı ya. Kötü oldu. Şöyle abi zevkliymiş. Ama çok zor yere koymuş. Abi hayır. Oluyordu. Olmadı. Az önce atıyorduk. Şöyle başından alalım. Abi fırlamadım. Abi ben bunu neden yapamıyorum? Hadi. Şöyle. Hayır. Abi onu nasıl tuttum ben? Şöyle. Abi nereye attık be? Hayır. Hadi. Abi hadi. Şimdi deneyelim. Abi bir tane durdur. Bir tane tam olarak durdur. Şöyle hadi bu son denemem. Bu son denemem. Abi hadi ol. Zevkliymiş ha. Abi onu nasıl attım ben ya? Hadi bak bu son, tamam bu son. Abi yapma. Hayır. Abi olmadı. Hayır. Abi tamam tamam. Ezberledim. Abi bu nasıl bir şanssızlıktır? Abi bu nasıl şanssızlık? Abi ben yaparım. Çok attık. Tamam. İşte bu. Oo, değişik olmuş. Abi sonra baştan mı yapacağız? Oy, bunu da yaptım. Abi bunu hayatta yapamam ben. More battle. Şu win'e bir atabilsek. Abi onu nasıl durdum? Ters döndü. Abi hadi. Abi more battle yaptık ya. Tamam ben bunu yaparım, basitmiş. Şöyle. Dur şunu çevireyim. Yine yapamıyorum ya. Abi şu birinci de çok zor. Tamamdır. Tamamdır.
Şunu alabilirsem. Abi tutsana. Abi tutmadı ya. Yanlış yerde doğduk. Hadi. Onu şöyle daha rahat atarım, olmadı. Hadi şunu atacağım. İşte bu. Hayır, ondan bir tane alsaydık. Hadi abi alsana. Abi almıyor. Hadi. Abi onu durdurduk. Hadi. Tut. Abi ya son şey. Hadi bak bu son. Tamam, bu gerçekten son. Hadi. Yapabilirim. Abi ucunda kaldı ya. Al işte, bu da şanssızlık. Bu da şanssızlığım. Pardon arkadaşlar, şu an tam ekrandan çıktım. Şöyle bir tane ekranımı alayım. Şöyle izin ver diyelim. Tamam. Back. Rose ver. Şimdi şurada survive diyor. Al evlat. Hayır. Fail. Abi bildiğin dans yapıyorsun. Aa, ben nasıl kazandım? Ben bunu bir daha yapacağım. Hayır. İşte bu. Abi. Hadi şunu at. Hadi. Aa, onu öldürünce kazanıyormuşuz. Az önce bug yaptık herhalde. Beğendim, 5 yıldız. Şöyle fazla yıldız alanlar. Pogo jump. Dın dın. Abi ben bunu yapamıyorum ya. Bak yine tam ekrandan çıktım ya. Şöyle CC'ye basıp duruyorum. Bu siktir. Tamam, tam ekran alalım. İzin ver back. Rose ver. Şurada şu bak dikkatimi çekti. Şuna bir girelim.
Bu muydu? Abi ilginçmiş. Şöyle Bottle Flip 2. Bunu mu oynamıştık? Aa, evet bunu oynamıştık ama bağımlılık yaptı. 1 2. Abi onu da attık. Birinciyi normal attık. İkinciyi. Abi ben bunu sevdim ya. Hop. Abi ters döndü. Uhu, şansa bak. Uy, efsane atış. Aa, level 3 ve abi ne yapıyorsun ha? Tut. Abi beşer onar attım yalnız. Hadi son şansım olmadı. Aa, yine ters döndü. Şöyle tamamdır. Şu an tutunuyorum. Atla. Tutunuyorum. Tutmaz. Şöyle atarız. Hadi. Abi çok kötü. Abi son şansım. İşte bu sonlarda. Hadi tutmadı. Hadi. Tutmadı. Hadi. Aa bak o onu getiriyormuş. Getir. Getir. Ve son şansı olmadı. Tamam hadi yapacağız. Şu an iğrenç bottle flip atıyorum. Hayır. Onu vurdum. Tamam bu sefer son ya, bunu yapmıştık zaten. Abi o tutmadı ya. Bak bu şanssızlığımıza geldi. Abi. Şöyle. Son şansım işte bu. Tam oturdu. Hayır. Kaldım burada.
Tutmadı. Şöyle şunu alırız. Ve yapamadım. Aa, bunu çok oynadık ya. Battlefield 2. Win on coins full. Burada şunu alalım. Baba Noob. Olmadı. Uhu, oradan nasıl geçtik? Aa, parkur. Dur ben şu amcayı alayım. Aa, bu ne? <laughs> Ay, efsane kurtulduk. Uy. Dırın. Abi şu an ne oluyor? Şu an bak ben yapmıyorum. Şu an boşluğa basayım. Abi boşluğa da basıyorum. Hiçbir kontrol tuşu olmuyor. Takıldı. Hayır. Ve turbo basmayacağız, tamam. Abi efsane kurtulduk yalnız. Efsane kurtulmadık mı? <sighs> Allah'tan bir değmedik dedik ya, nazar değdi. Aa, amcayla güzel gidiyormuş. Hayır, yukarı çık. Hayır. Geri tekerlek. Hayır, bu ileri gidiyormuş sadece. Bak şöyle geri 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 geri. Şunu bir alalım. Hayır, yetişirim yetişirim. Oradakini de alacağım bu arada. Ha, şu an kendi kolumu eziyorum. Kendi bacağımı da eziyorum. Oo bak taktik.
Hadi. Amca yapma. Bu arada arkadaşlar inşallah unutmazsam bir tane Happy Wheels sahnesi koyacağım başa. Videonun başında o yapacağım. Abi inşallah unutmam ya. Şöyle ne kadar uyuz verici bir şeysin sen. Şurada bitiyormuş. Şöyle A S D yazalım. Pardon. A S D. Ha, bu olmuyormuş. Tamam, boş ver. Şuradakilerden oynayalım. Play'deki. Okunuşu tam bilinmeyen bir şey oynayacağım şimdi. Hadi ekran gelsin. I'm sorry but there's nothing we can do. Aa, öldürmüş onu. Oba, tamam. Kapıyı kırdık. Şöyle gidelim. Kitaplık da mı var? Yok, kitaplık süsmüş. Aşağı indik. Abi ben bunu nasıl geçeceğim ya? Reset diyelim. Hayır, donma. Ha, tamam. Bir an dedim FPS düştü, ne oluyor? Kapıyı kıralım. Hayır, ben gidiyorum buradan. Git buradan tekerlek. Aa, dans yapıyorum. Aa, amuda kalktım. Amuda kalktım, işte bu. Amuda kalktım. Abi işte bu, amuda kalktım. Tamam, bu kadarlık yeter. Abi yapınca donuyor. Donma.
Hadi uç. Bunu yapayım arkadaşlar, videoyu bitireceğim. Yani çok uzun bir video oldu. Hadi. Tamamdır. Videonun zaten bazı kısımlarını keseceğim. Video çok uzun oluyor. Şimdi. Hadi geçiyordum. Olmadı. Sen daha girsem mi ya? Şu BMX Park'a gireyim. Sonra bitireyim. Aynen, bir de bunun render'ı var, edit'i var, upload'ı var. Oo. Hadi. Aa, BMX Park. Aa, çocuk uçtu. İzleyeceğim seni. Çocuğuma izledim. Şu an 30 FPS'teyim. 26'ya düştü. Düşük FPS'te Happy Wheels oynamak. İşte bu. Hız parkuru. Babanın ayaklara bak nasıl çalışıyor. Abi bu ne, batıyoruz. Ha yok. Bir şey olmuyor. Ayaklarımın girmesi lazım. Aa, bomba varmış. Diğer ayağımı kırdım. Ama pes etmedim. Ha o. Ha, bu basite benziyor. Hadi BMX. BMX Park. Çocuk arkada ebele öbele yapıyor yalnız. Ebele öbele. Hadi gidelim. Aa, uçuyoruz. Şu an tam döndük, güzel. Ve kafamı kaybettim. Çok güzel. Arkadaşlar bugünlük burada video bitsin. Daha fazla Happy Wheels gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.